Aslanlar ve yükselen aslanlar hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için astroloji kanalında beraberiz. E, Temmuz ayı aylık burç yorumlarınız da kanalda yüklü. Dinlemediyseniz açıklamalar kısmındaki linkten mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi sevgili aslanlar, bu hafta sizin için maddi dünya ile olan ilişkinizi, değer sisteminizi ve güven temalarınızı kökten sorgulatacak bir dönem başlıyor aslında. E, haftaya para konularına, kaynak yönetimine ve sahip olduklarınıza sahip olmak e, istediklerinizle aslında e, arasındaki farkla başlayacaksınız. Yani sahip olduklarınız bir yanda, sahip olmak istedikleriniz bir yanda, e, bunun ayrımın ve ne yapmanız gerektiğini düşünerek başlıyorsunuz. Sadece maddi kazanç anlamında değil, özdeğer, özgüven, kendi yeteneklerinizi ne kadar kabul ettiğinizle ilgili doğrudan ilgili bir durum. Özellikle bu hafta e, sizi zaman zaman sarsabilecek gökyüzü enerjileri mevcut. Aynı zamanda hadi ayağa kalk diyecek e, enerjiler bunlar. Hadi kendine gel, ayağa kalk, yapabilirsin. Şimdi zamanı diyecek sizin için. Kendi ayaklarınızın üzerinde ne kadar duruyorsunuz? Bir ilişkinin, bir ailenin ya da bir kurumun desteği olmadan var mısınız, yok musunuz? Bu sorular hayatınızın farklı sahnelerinde karşınıza çıkabilir. E, fakat gökyüzü size şöyle söyleyecek: özgürlüğünü korkmadan inşa et. Çünkü en büyük değer senin kendi gücün. Yani şöyle, siz aslan burcusunuz ve kendi gücünüzle var olmadığınız hiçbir şey sizi mutlu etmez. Ve eğer ki böyle durumlar yaşayanlar varsa hadi artık silkelen, kendine gel. Sen her şeyi başarabilirsin. Ee, başkasından en fazla destek almak olayı olabilir. Onun dışında sen zaten ayakları üzerinde duracak bir insansın. Sen ayaklarının üzerinde dur, sana destek oluyorlarsa olsunlar. Ama daha fazlası için sen kendin e, ilerlemelisin. Haftanın ortasına itibaren iletişim ve bağlantılar hızlanacak mesela. Ee, burada e, ilişkiler ve dostluklar yeniden şekillenecek. Özellikle e, kariyer ve sosyal statü anlamının alanında e, Neptün Retrosu'nun da devreye girmesiyle birlikte geçmişte verdiğiniz bazı kararların iç yüzünü daha net görebilirsiniz. Bu da size büyük bir ruhsal netlik kazan, kazan, kazandırabilir. Heh. E, bu, ve Venüs burç değiştirecek bu hafta. Sosyal çevre ve hedefleriniz konusunda taze bir enerji gelecek. Kısacası bu hafta sizi büyütecek ama önce gerçekten neye sahipsiniz? E, işte bunu kendinize söylemeniz gerekiyor. Haftanın başında gelir gider dengesi, maddi sorumluluklar, öz değer kavramları etrafında başlıyorsunuz. Para konusunda sizi biraz harcamaya, cesur adımlar atmaya ya da hızlı kararlar almaya yetebilecek e, durumlar var. Bu ani dürtüsel etkiler Beklenmedik masrafları ya da kariyer kaynaklı gelir giderle ilgili bazı konuları gündeme getirebilir. Bir şeyler yolunda gitmiyorsa bile bunun arkasında sizi yukarıya bir çeken sebep olduğunun farkına varmalısınız. Bazen bazı şeyler yolunda gitmez, bazen sorumluluğunuz artar, bazen e, parasal konuda sıkıntı çekersiniz ama o sıkıntı size öyle bir yola sokar ki, mecburen girdiğiniz yol öyle bir büyümenizi sağlar ki ya da iş yerinde aldığınız sorumluluklar size başka bir işe geçtiğiniz ya da ilerleyen zamanlarda o kadar güzel etkiler verir ki, yani burada e, gerçekten e, yaşadığınız şeylerin nedeninin olduğunun farkına varmanız lazım. Gizli destekler, içsel inanç, sezgisel rehberlikler size güven duygunuzu geri getiriyor olacak. Duygularınızı parayla telafi etmeye çalışmak yerine sizi gerçekten tatmin edecek adımları e, atmalısınız. E, attığınız küçük adımlar, e, maddi küçük adımlar hatta büyük bir özgüven dönüşümü e, yaratacak sizde. İletişim trafiğiniz daha yoğun olacak haftanın başında. E, böyle gerçekten etkili bir konuşma diliniz var. E, yazarken ya da söylerken yazılı ve sözlü olarak karşınızdaki kişiyi etkileyecek bir üslupta olacaksınız. E, burada gökyüzünden gelen destekle özellikle iş bağlantıları, yöneticiler veya otorite figürleriyle kurduğunuz ilişkilerde sürpriz destekler ve güzel gelişmeler olabilir. E, ama burada fikir çatışması ya da zihinsel kısıtlamalara da açık olan bir durum var. Özellikle eğitim, hukuk ve uzaklarla ilgili konularda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Ee, bir fikrin gerçekten size uzak olup olmadığını sorgulayabilirsiniz. Yani öncesinde yok ben asla dediğiniz bir şeyle ilgili ya olabilir mi acaba gibi bir düşünce içinize düşebilir. Ağzınızdan çıkan her söz gerçeğe dönüşebilecek güce sahip olacak bu hafta. O yüzden kelimelerinizi dikkatle seçmeyi atlamayın. Ee, böyle söylediğiniz her şeye dikkatli, güzel cümleler kurun. Pozitif düşünün, olumlu da kalın. Negatife asla düşmeyin. Çünkü gerçekten gökyüzü bu hafta sizi duymaya, özellikle haftanın başında sizi duymaya çok açık. Haftanın ortasında e, bilinçaltınızda taşıdığınız bazı korkular ya da bastırılmış duygular iletişim dilinize de yansıyabilir. E, o yüzden çok dikkatli olmanız gerekiyor konuşurken. Bir şeyleri ifade etmek isterken sessizleşebilirsiniz ya da tam tersi gereksiz bir patlama olabilir. E, yazılı sözlü anlaşmalarda dikkatli olun. Özellikle arkanızdan dönebilecek sözlere karşı sezgilerinizi yok saymamanız gerekiyor. Bilinçaltınız aktif çalışıyor. Kendinizi dinlemelisiniz. Bu sessizlikte fark edeceğiniz bir detay ileride büyük bir duvarı yıkmanıza, e, yıkmanıza size yardımcı olabilir. En küçük sustuğunuz yerde bile en derin gerçeğiniz saklı. Bunu fark edeceksiniz bu hafta.
Zihninizde bazı konuşmalar, böyle düşünceler, gitgeller, sürekli bir e, analiz var. E, burada geçmişte yaşadığınız eski bir konu gündeminize gelebilir. Özellikle e, kırıldığınız bir konu varsa e, gündeminize gelip bunun şifalanması için e, su yüzüne çıkabilir. Eğitim, seyahat ya da inançlarla ilgili bir konuda e, kendinizi tam anlamıyla yeterli hissetmiyor olabilirsiniz ama e, gelen bir ani haberle beraber, sosyal çevrenizden gelen özellikle bir ani haberle beraber ya da destekle beraber moraliniz yükseliyor olacak. Yeni bir arkadaşlık, beklenmedik bir buluşma ya da sosyal bir davet enerjinizi tamamıyla değiştirebilir. Kalabalıklar size ilham getirecek ama kararlarınızı mutlaka ve mutlaka yalnız almalısınız. E, hafta sonuna baktığımızda e, biraz daha içe dönük, ruhsal, hatta biraz gizemli bir e, aşka hazırlanıyor gibi bir durum olabilir. Gizli duygular, tamamlanmamış ilişkiler ya da perde arkasında kalan gelişen bir yakınlık gündeminize gelebilir. Bu dönemde daha çok geri planda olmak isteyebilirsiniz. Yalnızlık artık huzursuzluk değil, bir sığınak olacak sizin için. Ee, ve Neptün retrosuyla beraber özellikle eğitim, inançlar ve uzaklarla ilgili konularda bir perde kalkacak. Yanılgılar, e, hayal kırıklıkları veya yanlış yönlendirmeler artık su yüzüne çıkacak. Gerçeklerle yüzleşmenin zamanı geldi diyecek gökyüzü size. Ruhsal gelişiminiz açısından çok kıymetli bir dönem başlıyor sizin adınıza. Sessizliğinizi kutsal bir büyüme alanına dönüştürüyor olacaksınız. E, duygusal olarak daha netleşeceksiniz. Ruhsal anlamda dengeleneceksiniz. E, sezgilerinizle hareket ederken aynı zamanda mantığınızı devreye sokacağınız bir hafta sonunda sizleri bekliyor diyebilirim. Gerçekten güzel bir hafta. Gökyüzü sizden değerinizin farkına varmanızı ama o değeri daha önce dışarıdan değil de içten tanımlamanız gerektiğini söylüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.